Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir kar efekti yapacağız. Bir tane J P G'nin üzerinde. Ben bu şeyi seçtim. Hani uyumlu olsun diye. Siz farklı bir şey seçebilirsiniz. Hemen şey yapmadan başlayalım. Şimdi index kısmını açtıktan sonra H T M L tagımı açıyorum. Biraz daha farklı bir şey olacak arkadaşlar. Şu H T M L'in kıs-, H T M L kısmındaki, hani şöyle diyeyim, doctype H T M L'i sileceğiz. Şöyle. Head var. Şu H T M L neden burada bilmiyorum. Ee, şurada head kısmı var. Head kısmının altında title var. Title'a kar efekti diyebiliriz. Sonra buradan direkt link yazıp başlıyorum. Buraya style C S S'imi ekliyorum. Çünkü style C S S kullanacağız. Sonra head böyle. Şimdi body'ye geliyorum. Body'den bir tane şey oluşturuyorum. K-, e, kısım oluşturacağım. Buradan gelip I D yazıyorum. I D'ye canvas yazıyorum. Ee, bunun kalınlığı yani width dokuz yüz P X olsun. Ee, height'i de beş yüz elli P X olsun. Böyle canvas kısmı bu kadar. Bir de şu en alta script yazıp text JavaScript var. Burayı siliyorum. Buradan src yazıp, e, script nokta J S yazıyorum. Arkadaşlar şey kısmı bu kadar. Şimdi bakalım nasıl gözüküyor. Şu an böyle gözüküyor arkadaşlar. Henüz bir şeyimiz yok çünkü burada. Şimdi gelelim script J S'ye. Burası biraz uzun arkadaşlar. Buradan şimdi function diye başlayıp init diyoruz. Buraya parantez açıyorum. Sonra parantezden çıkıp süslü parantez açıyorum. Var canvas eşittir document nokta get element by I D yazıp şey koyup içine de canvas ekliyorum. Bura böyle. Sonra var C T X yazıyorum. Sonra canvas nokta get context yazıp buraya da iki D diyorum. Yani iki D olacak. iki boyutlu olacak. Ondan sonra var <clears throat> W eşittir canvas nokta width var h eşittir canvas nokta height. Evet. Böyle. Sonra var B G eşittir new image, pardon, şu new image yazıp parantez koyuyorum. Sonra buradan şöyle B G nokta S R C eşittir snow J P G Var flakes eşittir. Oo, böyle kalıyor burası. Boş bir liste oluşturuyoruz. Buradan function diyorum. Tekrar fonksiyon oluşturuyorum. Snowfall. Karın düşmesi. Buradan parantez açıyorum. Parantezin yanına süslü parantez açıp yazmaya başlıyorum. C T X nokta clear rect sonra sıfır sıfır width height. Yani şurada e, belirlediğimiz, tanımladığımız şeyler. Noktalı virgül C T X nokta draw image B G sıfır sıfır. Evet. Noktalı virgül add flake yazıp şöyle şey ekliyorum. Sonra da snow yazıp bu şeyi çalıştırıyorum. Şuraya da noktalı virgül eklemeyi unutmuyorum. Sonra bunun altına, yani şuraya da şey noktalı virgül koyuyoruz arkadaşlar. Bunun altına tekrar başlıyorum. Function add flake diye şöyle açtım. Süslü parantez. Sonra var şöyle x eşittir math nokta floor math nokta random. Bu kar tanelerinin rastgele yerlere düşmesini şey yapacak. Şöyle. O, sonra buraya da çarpı yani yıldız işareti width noktalı virgül. Sonra var s eşittir math nokta floor math nokta random. Tamam. Sonra çarpı dört, buraya da artı bir. Sonra da kapatıyorum. Flakes nokta push. Şimdi buradan sonra şu parantezin içine süslü parantez açıyorum. Buraya tırnak işareti koyuyorum. X diyorum. Sonra şu süslü parantezin hemen da, e, şeyinden devam ediyoruz. X dedim. X. Sonra Y e, tırnak işaretinde. Sonra tekrar şöyle iki nokta koyup Y diyorum. Pardon, sıfır diyorum. En sonunda S ve S. Sonra buradan süslü parantez, normal parantez ve noktalı virgül geliyor. Şu kısma da noktalı virgül eklemeyi unutmayalım. Sonra function snow deyip tekrar normal parantez, sonra da süslü parantez açıp devam ediyorum. Şimdi function snow dedikten sonra function snow dedikten sonra arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi for var i eşittir sıfır, i küçüktür flakes nokta length noktalı virgül i artı artı yazıp sonra süslü parantez açıyorum. Ondan sonra var flake eşittir flakes listenin içine i yazıyoruz. Sonra noktalı virgül. Ondan sonra C T X nokta begin path şöyle aynen. Sonra C T X nokta fill style eşittir R G B'ye. Bu da kar tanelerinin şey, şeylerinin beyaz olmasını sağlıyor arkadaşlar. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır nokta yedi. Sonra burayı tekrar kapatıyorum böyle. Geldim buraya <clears throat> noktalı virgül işareti koydum. Ondan sonra C T X nokta A R C flake x flake nokta y artı eşittir flake nokta s bölü iki flake nokta s bölü iki virgül sıfır virgül iki çarpı math nokta P I. Sonra buraya noktalı virgül koyuyorum. C T X nokta fill şöyle yapıp noktalı virgül. Sonra buraya bir if açıyorum. If oh, pardon if flake nokta y büyüktür h Şöyle açtım. O, flex nokta splice i virgül üç bir, sonra da i tire tire noktalı virgül diyorum. Sonra tamam tamam şuraya noktalı virgül ekliyoruz. Sonra bir de şu kısma set interval snowfall yirmi. Sonra geldim buradan noktalı virgül koydum. Ve kodumuz henüz bitmedi. Şu kısma noktalı virgül ekliyoruz. Ve en altına da window nokta onload eşittir init yazıp noktalı virgül koyuyorum. Şey kısmında bu kadar arkadaşlar. Geldim buraya C T R L S, S yaptım. C T R L S yaptım. Open in browser dedim. Şu an böyle bir kısım gözüküyor. Şimdi bir de Style C S S'e gidip bakalım. Style C S S'imiz de var çünkü. Buradan body yazıyorum. Geldim. Background C C C. Şöyle tabii hashtag de C C C. Ondan sonra hashtag canvas yazıp şöyle position absolute top elli left elli ama yüzde. Ondan sonra transform translate x eksi elli yüzde. Sonra şu kısmı sil. Translate y eksi elli yüzde. Sonra buraya şey koyuyorum. Sonra box shadow sıfır sıfır on px sıfır hashtag dokuz yüz doksan dokuz deyip böyle kapatıyorum. Style kısmında bu kadar arkadaşlar. Hepsini şöyle C T R L S ile şey yapıyorum. Normalde arkadaşlar böyle gelmesi lazım. Ee, böyle kar efektlerinin oluşması lazım ama kodumuzda büyük ihtimalle bir hata var ama merak etmeyin. Ben kodu açıklamalar kısmına koyacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.